Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Rana Hanım, yemek için çok teşekkür ederiz gerçekten.
Afiyet olsun.
Rana Hanım ne yahu? Okul müdüresi gibi. Rana abla de direkt. O da alışsın. Değil mi ablacığım?
Afiyet olsun.
Sağ ol. Kadro aslında bir kişi eksik. Benim bir küçük kardeşim var. Öyle iki ay gelir, bir ay gider. Değil mi?
Kaş'ta atölyesi var. Yani öyle heykel falan.
Öyle mi? Aa, sanatçı bir kardeşim varmış, hiç bahsetmemiştin.
Ay ölecek sanattan. <laughs> Böyle mesela sizi görse hemen heykelinizi yapmak ister.
Anlamadım.
İnci, Ahmet adına konuşma istersen.
Aa, yani doğruya doğru Rana abla. Acayip güzelsiniz. Hele böyle üç çocuk annesi bir kadın olarak.
Teşekkürler.
İzmir'de efsodur benim annem. Kimler istedi de o yüz vermedi.
Selincim, ne konuştuk?
Şişt. Maşallahım var bunun.
Neyin?
Haluk abinin oğlunun.
Şşt, duyacaklar.
İzmirliymişsiniz galiba.
Evet.
Çalışıyor musunuz?
Lisede edebiyat öğretmeniyim.
Çok iyi öğretmendir ama. Bizim de öğretmenimiz de oradan biliyorum.
Lafa karışma istersen.
Ben müsaadenizi isteyeyim. Sözüm var.
Kime sözün var oğlum?
E bizim tayfa.
Olağan şüpheliler.
Gidebilir miyim?
Kızları da götürürsen gidebilirsin tabii ki. Hem onlar da bu muhabbetten sıkılmışlardır.
Baba.
Bence süper olur.
Haluk hiç emrivaki olmasın şimdi boşu boşuna.
Emrivaki olur mu? Hadi kızlar kalkın. Ali gezdirsin sizi. Hem ben söylemesem Ali davet ederdi zaten. Değil mi oğlum?
Tabii. Gelsenize size.
Hadi Peri.
Ali, eve vakitlice dönün.
Tamam, afiyet olsun.
Annem arabayla gideceğimizi bilmiyordu. İzin vermeyebilir gitmemize.
Haberi olmazsa izin vermesine gerek kalmaz Pericim. Bilmemek mutluluktur. Hadi Peri.
Uf, tamam.
Ee, büyük kızlarınız ikiz herhalde.
Evet, Selin'in ikizi.
Hı hı.
Çift yumurta ikizi.
Siz genç yaşta evlendiniz herhalde. Ya, en iyisi.
Evet, erken evlendim.
Ee, çocuklar gittiğine göre daha açık konuşabiliriz bence. Haluk bana biraz durumu anlattı.
Ne anlattı?
Ne anlatacağım? Seninle evlenmek istediğimi söyledim.
Aslında biz de tam olarak bu konuyu henüz aramızda konuşmadık.
Bizim için de şok oldu.
Umarım olumlu anlamda olmuştur.
Tabii ki olumlu anlamda, başka türlüsü mümkün mü?
Görüştüğümüz doğru. Yani ben de bu durumu henüz çocuklara söyleyebildim. Biraz böyle bir anda ortaya dökülmesi tuhaf oldu.
Ya ben de Haluk abi niye böyle İzmir'e otele gidip duruyor diyordum. Meğer hayırlı bir iş içinmiş.
Daha önce evlendiniz sanırım.
Yani üç tane kızım var, belli oluyordur herhalde.
Hepsi aynı evliliktendir diye düşünüyorum.
Ben nereye varmaya çalıştığınızı anlayamadım ama evet, hepsi aynı kişiden.
Bu biraz amacını aşan bir soru olmadı mı abla?
Yanlış anlaşıldıysa özür dileyebilirim.
Yok, gerek yok.
Sorgu sual yeter bence. Yoldan geldik. Güneş de yorgun.
Pekala öyleyse ben de izninizi isteyeyim. Malum akşama davetimiz var. Hazırlıklar devam ediyor.
Yuh! Sığır! Öküz! Ya resmen üstümüze çıkıyordu ya.
Konuş bacım konuş.
Sinirimi ekonomik kullanmam lazım abicim. Gideceğim yerde lazım bana.
Kurcalamazsan sevinirim.
Hayatımızda ilk defa radyolu araba görüyoruz. Bir sende bir Beckham'da.
Ha, alo. Ha geliyorum ben, yoldayım. Aynen. Ya babam arkadaşın çocuklarını taktı peşime. Tamam hadi gelince konuşuruz. Hadi bay bay.
Haluk abi sana hiç bizden bahsetmedi mi?
Yo, niye bahsedecekmiş ki? Çok mu önemli insanlarsınız?
Evet canım. Çok önemliyiz.
Öyle mi? Kimmişsiniz siz bakayım?
Biz güneşin kızlarıyız.
<laughs> Neysin? Etkilenmem mi gerekiyor?
Ya hadi abla geri dönelim.
İşte dönemem vallahi.
Nazlı o.
İyi misin?
İyi sayılırım. Nazlı'ya ulaşamıyorum.
Sevemedi değil mi beni o?
İlk görüşte kimseyi sevmez Nazlı. Kabuğu serttir ama yumuşak bir kalbi vardır. Ablan da benden pek hoşlanmadı galiba.
O da öyledir işte. Aslında bence yalnızlıktan. Güvenli alanın içine birilerini sokarken seçici davranmaya çalışıyor.
Haluk biz bu akşam burada kalmasak.
Söz konusu bile olamaz.
Bir dakika bir dinle. Ya mesele sadece ablan değil. Benim de içim böyle rahat edecek. Tamam, tanışma faslını geçtik. Bundan sonrasını zamana bırakalım.
Ama zaten görüşemiyoruz. İstanbul'da da gelmişken
<laughs> Ya Haluk gerçekten bazen liseli ergenler gibi konuşuyorsun. Ben ciddiyim. Benim için böyle daha rahat edecek.
odalarınız hazırlandı. Akşamleyin ablamın doğum günü var. Ya İstanbul'a gelip de otelde kalmak olmaz.
Olur. Olur. Hem de çok iyi olur. Ya, doğum gününde kalırız bir saat. Sonra sabah kahvaltıda görüşürüz.
Seni ikna etmenin bir yolu yok değil mi?
Yok. Israr etmezsen sevinirim.
Bir şartla. Bize ait otellerden birinde kalacaksınız. Doğum gününden sonra ben götüreceğim sizi.
Tamam. Peki.
İyi ki geldiniz.